Arkadaşlar Seyfe'de aynı bahçemiz içerisinde dolaşmaya devam ediyoruz. Bu bölge geçen sene bahçemizin en sıkıntılı bölgesiydi arkadaşlar. Yaprakları sarı, sanki tuzluluk problemi varmış gibi bir görüntüsü vardı bitkilerimizde. Evet arkadaşlar, bitkilerimizin boyu, bosunu, yerden yüksekliğini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu an için kapalı bir ortamdan hiçbir farkı yok bahçemizin. Bu bölge en kötü bölgesiydi bahçemizin arkadaşlar. Fidan geçen yıl bu zamanlarda biz bu bahçeye geldiğimiz zaman fidan bile yoktu. Bir tek fidan yoktu. Bu fidanlar için uğraşmıştık biz arkadaşlar. Bu senenin bitkileri için anca sonuç alabiliriz diye ben üreticime söylemiştim. Ve sonuç burada arkadaşlar. Sonuç ortada. Zeytinada Hüseyin Akşit bahçesi arkadaşlar. Artık üreticimizin ismini de çok rahat söyleyebiliyorum. Çünkü aldığımız sonuçtan kendisi de çok çok memnun. Kendisi de zaten çok rahat telafi ediyor kalaycı tarımın farklılığını. Çünkü öncesinden bahçeye gelmek istemiyordum, moralim bozuluyordu derken şimdi her gün gelmek istiyorum, keyif alıyorum diyor. Bu da bizim için arkadaşlar inanılmaz bir gurur, inanılmaz bir keyif. Yaptığımız işin sonucunda böyle dönüşleri almak bir mühendis olarak bizim en büyük keyfimiz, şevkimiz arkadaşlar. Buralardan dallarımız da tam gelmeye başladığı zaman da sizlerle paylaşacağım bu farklılığı. Çünkü göründüğü gibi arkadaşlar daha borular devam ediyor. Yani bu da doğumlarımızın Ağustos içerisinde, Ağustos ortalarında olacağının göstergesi ki şu an bile bitkilerimiz doğuma hazır durumda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz işimizi yapıyoruz. Kalaycı tarım farklılığıyla Adana, Hatay'dan online tutup Finike'ye kadar muz yetiştirilmesinde çiftçilerimize destek veriyoruz arkadaşlar. Vermeye de devam edeceğiz. Bugün günlerden pazar, biz işimizin başındayız.